Burdur'da büyük konut projelerine imza atan Çobanoğlu İnşaat'tayız şimdi de.
Burdur'un inşaat sektörünü inceleyelim diyor ve Burdur'da faaliyet gösteren büyük bir inşaat şirketine götürüyoruz sizleri. Çobanoğlu İnşaat. Mehmet Çobanoğlu tarafından temelleri atılan firma, kurulduğu günden bu yana Burdur'da birçok aileyi ev sahibi yaptı. Bugünse Mehmet Çobanoğlu'nun oğulları Bahri Çobanoğlu ve Gökhan Çobanoğlu önderliğinde faaliyetlerine devam eden firmayı daha yakından tanıyalım diyor ve mikrofonlarımızı öncelikle Bahri Çobanoğlu'na uzatıyoruz. Bahri Çobanoğlu bizlere ilk olarak kendisini tanıtıyor.
1985 Burdur doğumluyum. Kendim ilkokul hayatımı Cumhuriyet İlkokulu'nda, ondan sonra orta ve lise hayatımı bitirdikten sonra Süleyman Demirel Üniversitesi İnşaat Bölümü mezunuyum. 2005 yılında okula girmiş bulunmaktayım ve 2007'de okuldan mezun olduktan sonra baba mesleğimiz olan inşaat sektöründe çalışmaya devam ediyoruz. Daha önceden biz bunun alaylı olarak şeyini gördük ve daha sonra da okulda pratik olarak hangi yönlerde kendimizi geliştirebiliriz? Benim de bu yönde inşaat okumamdaki sebep buydu. Daha sonra da okulundan mezun olduktan sonra da devam ettiğimiz sektörü müteahhitlik firması olarak devam ediyoruz. Burdurluyuz, Burdur'un yerlisiyiz. Yaptığımız işlerde para kazanmanın yolundan bir tane de insanları daha kolay nasıl ikna edebiliriz, nasıl rahat yaşam konutları oluşturabiliriz, bunun şeyindeyiz.
Bahri Çobanoğlu, Burdur'da neden tercih edildiklerini anlatıyor şimdi de bizlere.
Çünkü tecrübeli bir firmalıyız. Burdur'un yerlisiyiz. Güvenilir bir firmayız. Mesela Burdur'da mantolama zorunluluğumuz var mesela yönetmelikte. Burdur'da mesela balkon altlarına veya balkon alanlarına mantolama yapılmıyor. Biz taş yünü mantolamasını kullanıyoruz mesela. Burada her yerde biz yapıyoruz. Yönetmeliğimize zorunlu olmamasına rağmen yapıyoruz. Niye? Çünkü biz bunu biliyoruz. Isı kaybının, ısı köprüsünün oralardan olduğunu bildiğimiz için kendi evimize oturacakmış gibi yapıyoruz ve ondan sonra satışa sunuyoruz. O yüzden bizi tercih etmelerini düşünüyoruz.
Bahri Çobanoğlu şimdi ise daire sahibi olmak isteyen vatandaşların nelere dikkat etmeleri gerektiği konusunda tavsiyelerde bulunuyor.
Alacak insanlar da nelere dikkat etmeli? Kuru yapısından bitesiye kadar aşama aşama inşaatı kontrol etmeli, bakmalı. Tamam, belki benim o inşaatımdan almaz ama başka bir inşaatımdan almak için gözünün önünde bir örnek teşkil etmesi lazım. Mesela alçısından tutun da laminant parkesi, çeşmesi, peteği, temiz susu, pis susu, içindeki kullanılan kabloya kadar bunların hepsini Ustası da tabii.
Ustası da.
Mesela iyi bir malzemeyi verirsiniz bir ustaya ama usta kalifiyeli bir usta olmadığı zaman sizin verdiğiniz iyi bir malzemeyi kötü bir hale dönüştürebilir. Alacağımız malzeme de iyi olması lazım, uygulatacağımız ustanın da iyi olması lazım.
Son olarak ileriye yönelik hedef ve projelerini anlatıyor bizlere Bahri Çobanoğlu.
Burdur'umuza daha güzel binalar yapmayı, Burdur'umuzun güzelliğine, uyuyan güzel Burdur'umuza daha güzellikler katmayı planlıyoruz. Düz dışarısında sadece beton olarak görünen binalar değil, daha görsellik olan binalar. İnsanların işte evine geldiği zaman daha ruhunun açık, mutlu olarak, huzurlu olarak yaşayabileceği bir alanlar yaratmayı düşünüyoruz. İlerikinde de tabii ki böyle site olarak düşündüğümüz projeler var, görüştüğümüz projeler var. Tabii şehir içinde yapabileceğimiz şeyler var. Bir de şehir dışında yapabileceğimiz tabii ki işte yüzme havuzlu, oyun parklı, kapalı otoparklı böyle düşüncelerimiz var.
Şimdi ise mikrofonumuzu Gökhan Çobanoğlu'na uzatıyoruz. Gökhan Çobanoğlu bizlere ilk olarak kendisini tanıtıyor.
Burdur merkez doğumluyum. Burdur Cumhuriyet İlköğretim Okulu'ndan mezun oldum. Lise olarak da Endüstri Meslek Anadolu Teknik Bilgisayar bölümü mezunuyum. Okul hayatımız devam ettiği sürece bütün yaz tatilleri babam bizi inşaatlara götürerek işin zorluğunu, inşaatın zorluğunu, yazın sıcağının altında paranın nasıl zorluklarla kazanıldığını öğretmek için sürekli inşaatlarda yetiştik. Hamuru gibi yorulduk inşaatın içinde. Bu da bize bir iş hayatını, ticareti öğretmeyi, dürüstlüğü öğretmeyi, doğruluğu öğretmeyi öğretti. Bu konuda da ilerleyerek işimizi babamın işine döndürerek bu işe adım attık ve çok şükür de şu an devam ediyoruz.